Ceza Mahkemesi Duruşma Tutanağı Örneği. Türkiye Cumhuriyeti. Adana dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi. Duruşma Tutanağı. Dosya numara, iki bin yedi bölü kırk sekiz duruşma tarihi, dokuz Ağustos iki bin yedi celse numara, ikinci. Başkan, X. Üye, Züye, Ex Cumhuriyet Savcısı, Ex Katip, X. Belirli gün ve saatte oturum açıldı. Tutuklu sanıklar X cezaevinden getirilmiş olmakla bağımsız olarak duruşmaya mahsus salonda yerlerine alındılar. Sanık X müdafi avukat X, sanık X müdafi avukat X, sanık X müdafi avukat X, müştekiler X ve X ile, X, X vekili avukat X, müştekiler X vekili avukat X geldi. Heyet değişikliğinden önceki tutanaklar okundu, tanık yoklaması yapıldı, tanık X'in hazır olduğu anlaşıldı. Yargıtay beşinci Ceza Dairesi'nin yirmi dokuz Haziran iki bin yedi tarih ve iki bin yedi bölü sekiz bin yüz otuz bir esas iki bin yedi bölü beş bin beş yüz on beş karar sayılı ilamı ile mahkememizin davanın nakli yönündeki talebinin reddine karar verildiği anlaşıldı. Sanıkların kimlik tespitine geçildi. Sanık X oğlu, bir Mart bin dokuz yüz elli altı X D N Ü F, kayıtlı, Adana Başak Mahallesi altmış dört Sokak numara yedide oturur, evli, altı çocuklu, çiftçi, okuryazar, sabıkasız, T C, vatandaşı, aylık gelirinin üç yüz Y T L olduğunu söyledi. Sanık Ali ve Saniyeoğlu, bir Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir D L U, Diyarbakır İli Merkez Dabanoğlu Mahallesi H, kırk beş X D N Ü F, kayıtlı, Adana Kiremithane Mutlu Mahallesi on bir Sokak numara otuz dokuzda oturur, evli, üç çocuklu, otogar yazıhanesi çalıştırır, okuryazar, sabıkasız, T C, vatandaşı, ev T L F, sıfır X numaralı telefonu kullanır, aylık gelirinin altı yüz Y T L olduğunu söyledi. Sanık İbrahim ve Refikaoğlu, yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz D L U, Adana Yüreğir İlçesi Sinanpaşa Mahallesi H, üç yüz kırk bir, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numara bir X D N Ü F, kayıtlı, Adana on dokuz Mayıs Mahallesi elli bir Sokak numara otuzda oturur, gayri resmi evli, üç çocuklu, değnekçi, okuryazar, sabıkalı, T C, vatandaşı, ev T L F, sıfır X, numaralı telefonu kullanır, aylık gelirinin yedi yüz elli Y T L olduğunu söyledi. İddianame okunarak sanıklara yüklenen suç anlatıldı. C M K N'un yüz kırk yedinci maddesi uyarınca sanıklara yüklenen suç, müdafi seçme haklarının bulunduğu ve onun hukuki yardımından yararlanabilecekleri, müdafiin ifade veya sorgularında hazır bulunabileceği, müdafi seçecek durumda olmadıkları ve bir müdafinin yardımından yararlanmak istediği takdirde baro tarafından müdafi görevlendirilebileceği, yüklenen suç hakkında açıklamada bulunmamasının kanuni hakları olduğu, şüpheden kurtulmak için somut delillerin toplanmasına hakları olduğu, aleyhlerindeki şüphe nedenlerini ortadan kaldırmak ve lehlerine olan hususları ileri sürmek olanakları bulunduğu anlatıldı. Sanıklar yasal haklarımızı anladıklarını savunmalarını yapacaklarını söylemekle Sanık X savunmasında, olay günü ben arabamla gidiyordum, hava yağmurlu idi, Asri mezarlığının olduğu yerde X'in kullandığı araç altmış ila yetmiş kilometre hızla beni geçti, yolda gölet vardı, arabamızın üzerinin tamamı ve camlarımız açık olduğu için benim üzerimin tamamı çamur oldu, ben selektör yaptı, amacım yavaş gitmesi konusunda uyarmaktı, bir müddet gittikten sonra X önüme geçip el kaldırıp beni durdurdu, durdum, bana sen mi selektör yaptın dedi, ben de evet bu yolda bu kadar hızlı gidilmez, bunu söylemek istedim dedim, eşi X bana rahatsız olduğunu söyledi, ben de özür diliyorum dedim, çektim gittim, aramızda başka hadise yaşanmadı. Daha sonra evimize on bir otuz gibi X geldi, sizi barıştırayım dedi, ben de barışacak bir şey yok dedim, gitti. Öğlen on üç gibi yeniden geldi, yine aynı şeyi söyledi, üçüncü gelişinde yanında X, X ve ismini bilmediğim bir kişi daha vardı, oturduk, benim yanımda da X, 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 X ve ben olduğumuz halde konuştuk, ben yine barış olacak bir şey olmadığını söyledim, ancak barış yapılması konusunda ısrarcı olunca X mahallesindeki Anadolu Minibüs Kooperatifinin yazıhanesinde barış yapmak üzere yola çıktık. Cuma ile Sefer bir arabaya bindi, ben ve kardeşim İbrahim bir arabaya bindik, yola çıktık. Minibüs duraklarına bir kilometre kala bizi Sefer İpek durdurdu, arabadan indik, sokağa girdik, Musa Yüksel yanında bir çocuk olduğu halde oturuyordu, ben selam verdi, selamımı almadı, kendisine bunlar ufak şeyler, büyütmeyelim dedim. Musa Yüksel seni şimdi yedim dedi, ben de, ben ne dutum ne de ceviz değilim, dedim. Bana doğru Musa saldırdı, Cuma ile Sefer tuttu, Musa Yüksel evine doğru gitti. Bu arada Cuma ile Sefer kardeşim İbrahim'i aralarına aldılar, ben gerilerinde kaldım. Köşede on ila on beş kişi oturuyordu, Sefer eliyle işaret etti, oturan kişilerin tamamı üzerimize geldi, ateş eden kişilerin içinde Veysi Ölçen, Ayhan ve ismen değil şahsen tanıdığım genç bir kişi ile birlikte tanımadığım diğer kişiler ateş ettiler. Hasan Dilmeç'i ateş edenlerin içinde görmedim, kardeşim kendisini siper ederek benim ölmemi engelledi, ben de silah yoktu, kardeşimde silah olup olmadığını bilemiyorum, kardeşim bana sadece, kendini kurtar, dedi, ben de o arada kuzeye doğru kaçtım, kendimi de bir binaya attım, karşı taraftan şikayetçiyim, cezalandırılmalarını talep ediyorum dedi. Yüzüncü Savcılığında vermiş olduğu beyanı okundu, çelişki sebebiyle soruldu, ben İbrahim'de silah görmedim ancak üzerimize gelmeyin dediğini duydum, ateş sesi de geliyordu, karşı tarafta üzerimize doğru geliyordu, ben korktuğumdan dolayı yüzüncü Savcılığında karşı taraftan ateş eden kişilerin isimlerini veremedim dedi. Polis merkezinde vermiş olduğu ifadesi okundu, çelişki sebebiyle soruldu, benim şimdiki beyanım doğrudur, İbrahim'de silah görmedim ancak üzerimize gelmeyin deyip silah sesinin geldiğini duydum dedi. Sanığın nüfus ve adli sicil kaydı okundu, doğrudur bana aittir dedi. Sanığa dosya içerisinde bulunan olay yeri tespit tutanağı, otopsi tutanağı, krokiler, olay yeri inceleme tutanağı, diğer tutanaklar, bilgi veren ve ifade veren sıfatıyla alınan kolluk beyanları, şüpheli sıfatıyla kollukça alınan beyanları, olay tutanağı, yüzüncü savcısınca şüpheli sıfatınca alınan beyanlar, yüzüncü savcısında alınan tanık beyanları, müşteki beyanları, ekspertiz raporları, Adli Tıp Adana Grup Başkanlığından alınan Veysi Ölçen'e ait rapor, otopsi raporları vesaire evraklar ayrı ayrı okundu, aleyhime olan hususları kabul etmiyorum dedi.
Sanık X savunmasında, ben X yanında çalışırım, X otobüs işletmeciliği yapar, olay günü rahatsızdı, yanına gittim, kötü görünüyorsun dedim, kendisi ile küçüklüğümüzden beri tanışırız, bana Hasan rahatsızlığım önemli değil ancak sabah araba ile giderken birisinin arabasına su sıçrattım, bu kişi önüme geçti bana, lan ne biçim araba kullanıyorsun, dedi, yanında hanımın olmasaydı yapacağımı bilirdim, utanmıyor musun, dedi, bu arada bir minibüs şoförünün gelip her ikinizi de tanıyorum, iyi insanlarsınız ayrılın deyip olayı yatıştırdığını, bunun çok gücüne gittiğini söyledi. Minibüs şoförünün durağına beraber gittik. Minibüs şoföründen kendisine bunları söyleyen kişinin kim olduğunu öğrendik. Sefer ile telefon görüşmesi yaptık. Sefer bizim yanımıza geldi. Sefer bize diğer tarafı da tanıdığını, barıştıracağını söyledi. Biz Musa ile birlikte geri eve döndük. Bunlar öğleden önce oldu. Öğleden sonra diğer tarafın geleceğini bildiğimiz için Musa'nın hanımı çay yaptı. Kola aldık. O arada Veysi de orada yoktu. Celal iki arabayla geldiler. Arkasından da motor bisikletli bir genç geldi. E sıkışıldı, oturuldu. Motorlu kişi bizim bulunduğumuz yere gelmedi, köşe başında yalnız olarak bekledi. Çay ve kola içildi. Ben sanık Celal'in ne söylediğini bilmiyorum ancak Musa ayağa kalktı, hiddetlendi. Sanık Celal'e, sen buraya özür dilemeye mi geldin yoksa neye geldin, dedi. Ellerini de karın hizasına getirerek salladı, aşağı yukarı salladı. Bu arada Celal ve kardeşi İbrahim geriye doğru gidip silah çektiler ve her ikisi de ateş etti. Veysi de silah olduğunu sonradan öğrendim, olay sırasında görmedim. Veysi de yaralandı. Ben bana kurşun değmesin diye Passat arabanın arkasına kendimi ispir ettim, üzerimdeki ruhsatsız silahı çıkarttım. Sanık Celal ile birbirimize doğru ateş ettik. Celal'in kalça kısmından yaraladığımı gördüm, üzerine gitmedim. Hatta koşarken yere düştü. Öldürmek isteseydim rahatlıkla öldürebilirdim. Musa'nın olduğu yere vardım. Musa yerde yatıyordu, elinin ucunda silahı vardı. Ömer de koşarak Musa'nın yanına geldi ve diz çöktü. Ben Veysi'yi de yaralı gördüm. Sonra Ayhan geldi. Ayhan'a aracın anahtarını getir, hastaneye götürelim dedim. Getirilen anahtar Passat'a uymadı. Sonra Sefer'e ait siyah bir siyah bir araçla Musa, Ömer ve Veysi'yi hastaneye götürdük. Benim olayla ilgili bilgim budur dedi. Poliste vermiş olduğu beyanı okundu, kısmi çelişki sebebiyle soruldu, ben, Celal'in bunda uzatacak ne var, özür dilenecek ne var, dediğini duymadım, silahın Musa'nın eli ile Ömer'in ayakları yakınındaydı dedi. Yüzüncü Savcılığında vermiş olduğu beyanı okundu, ana hatlarıyla benzer olduğu anlaşıldı, sanık Celal müdafinin talebi üzerine sanık Hasan'dan soruldu, benim tabancam beyaz renk bir silahtı, benim kurşunum bitmemişti, içinde altı adet kurşun vardı, dokuz el ateş ettim dedi, sanığın nüfus ve adli sicil kaydı okundu, doğrudur bana aittir dedi, sanığa dosya içerisinde bulunan olay yeri tespit tutanağı, otopsi tutanağı, krokiler, olay yeri inceleme tutanağı, diğer tutanaklar, bilgi veren ve ifade veren sıfatıyla alınan kolluk beyanları, şüpheli sıfatıyla kollukça alınan beyanları, olay tutanağı, yüzüncü savcısınca şüpheli sıfatınca alınan beyanlar, yüzüncü Savcısında alınan tanık beyanları, müşteki beyanları, ekspertiz raporları, Adli Tıp Adana Grup Başkanlığından alınan Veysi Ölçen'e ait rapor, otopsi raporları vesaire evraklar ayrı ayrı okundu, aleyhime olan hususları kabul etmiyorum dedi. Bu arada sanık müdafi avukat Barış Turan söz alarak mesaj geldi, babamı hastaneye kaldırmışlar, acilen gitmem gerekiyor dedi ve duruşma salonundan ayrıldı. Sanık V E Y S İ Ölçen savunmasında, atılı suçlamayı kabul etmiyorum, ben olay günü daha önceden yanın çalıştığım Musa'ya geçmiş olsun ziyaretine gitmiştim. Ayhan beni Musa'nın evine kadar bıraktı, daha sonra kendisi ayrıldı. Benim vardığımda Hasan Dilmeç, Musa, Ömer oturuyorlardı. Ben Musa'nın elini öptüm, geçmiş olsun dedim. Daha sonra iki arabayla Celal Deniz ve yanındakiler geldi. Ben yanlarından biraz uzaklaştım, ne konuştuklarını tam olarak bilmiyorum. Birdenbire ayağa kalkıldı. Celal ve yanındakiler birden silahkarını çekip ateş etmeye başladılar. Musa, Ömer ve Hasan da ateş etmeye başladı. Ben iki ateş arasında kaldım, şaşkınlıktan hiçbir şey yapamadım. Üzerimde ruhsatsız silahım vardı, silahımı çıkartmaya çalıştım. Bu sırada karnımdan yaralandım. Daha önceden ayaklarımdan yaralandığımdan yere düştüm. Gözümü hastanede açtım. Ben silahım ile ateş etmedim. Beyanım budur dedi. Yüzüncü savcılığında vermiş olduğu beyanı okundu. Çelişki sebebi ile soruldu. Yoğun bakımdan yeni çıkmış olduğum için şuurum yerinde değildi. Şimdiki beyanım doğrudur dedi. Polisteki beyanı okundu. Yine çelişki sebebiyle soruldu. Şuurum yerinde değildi. Şimdiki beyanım doğrudur dedi. Sanığın nüfus ve adli sicil kaydı okundu. Doğrudur, bana aittir dedi. Sanığa dosya içerisinde bulunan olay yeri tespit tutanağı, otopsi tutanağı, krokiler, olay yeri inceleme tutanağı, diğer tutanaklar, bilgi veren ve ifade veren sıfatıyla alınan kolluk beyanları, şüpheli sıfatıyla kollukça alınan beyanları, olay tutanağı, yüzüncü savcısınca şüpheli sıfatınca alınan beyanlar, yüzüncü savcısında alınan tanık beyanları, müşteki beyanları, ekspertiz raporları, Adli Tıp Adana Grup Başkanlığından alınan Veysi Ölçen'e ait rapor, otopsi raporları vesaire evraklar ayrı ayrı okundu. Aleyhime olan hususları kabul etmiyorum dedi. Müşteki Nazmiye Yüksel, İsmet kızı bin dokuz yüz elli beş D yumuşak G L U halen S, Demirel Bulvarı Karıncalar Sit, A blokta oturur, İddianame okundu. Şikayetçiye C M K N'un iki yüz otuz dördüncü maddesinde yazılı hakları açıklanarak şikayet ve delilleri soruldu. Müşteki Ş I K A Y E T I N D E ben olay sabahı eşimle beraber hastaneye gidiyordum. Hızımız yavaştı, eşim de rahatsızdı. Bizi geçen bir arabanın sinyal yaparak durduğunu gördük. Bize de dur işareti yaptı. Eşim acaba bizi tanıyan birisi mi dedi. Ben de kapımız mı açık diye baktım. Sanık Celal arabadan indi, kapısını sert bir şekilde kapattı. Eşim de cep telefonu ve sigarasını alıp arabadan indi. Eşimin yakasından yapıştı. Sen ne biçim araba kullanıyorsun, şerefsiz namussuz dedi. Eşim bir şey söylemedi. Ben eşimin rahatsız olduğunu söyledim. Eşim de yanımda hanımım var dedi. Sanık Celal'de görüyorum, hanımın olmasa beynini sikerdim dedi. Daha sonra bir minibüs şoförü geldi. İkisini de tanıdığını söyleyip ayırdı. Biz hastaneye gidip geri geldik. Ben içeride yemek hazırlıyordum. Eşim dışarıda sedirin üzerinde oturuyordu. Eşim Sefer'le yüz yüze konuşuyordu. Sefer ben getiririm barıştırırım diyordu. Eşim bana çay yap dedi.
Ben çay yaptım, sanık Celal'in iki arabayla geldiklerini gördüm, arabalar park halindeydi. Daha sonra bir motorlu şahıs geldi, oturuldu. Ben önce kola ikram ettim, daha sonra çay ikramına başladığımda sanık Celal ayağa kalktı, şimdi yapsan yine aynısını yapardım dedi, geriye doğru çekilmeye başaldı, kardeşi de geriye doğru çelikmeye başaldı, silahlarını çakıp ateş etmeye başladılar. Eşim önce silah sıkılmasın diye ellerini kaldırıp araya girdi, eşim yaralandı, eşim de silah çıkartıp sıkmaya başladı, Ömer de silah sıktı, Hasan'ın da Passat marka aracı siper alarak sıktığını gördüm, Veysi'nin elinde silah gördüm, ateş edip etmediğini bilmiyorum, hem eşimi hem de oğlumu silahla vuran sanık Celal'dir, şikayetçiyim, davaya da katılmak istiyorum, beyanım da budur dedi. Yüzüncü Savcılığındaki beyanı okundu, kısmen aykırılık sebebiyle soruldu, o zaman şoktaydım, ne söylediğimi tam olarak bilmiyorum, Veysel'in sıktığını görmedim, eşim ve oğlumu öldüren sanık Celal'dir dedi. Müşteki Emel Yüksel, Musa kızı bin dokuz yüz yetmiş yedi'de yumuşak G L U halen Levent Mahallesi altı sokak numara ikide oturur, İddianame okundu, şikayetçiye C M K N'un iki yüz otuz dördüncü maddesinde yazılı hakları açıklanarak şikayet ve delilleri soruldu, müşteki Ş I K A Y E T I N D E, ben sabahki hadiseyi bilmiyorum, hastaneden geldikten sonra evdeydim, yemek yapıyordum, Sefer ile babam konuşuyordu, Sefer gitti, sanık Celal ve yanındakilerle birlikte tekrar geldi, oturdular, kola ve çay ikram edildi, çay ikramı sırasında sanık Celal'in silah çektiğini gördüm, kardeşi de silah çekti, gelenler de silah çekerek ateş ettiler, toplam yedi ila sekiz kişi vardı, kardeşim ve babamı silah çekerek öldüren Celal'dir, İbrahim'i de ateş edip öldüren babamdır, Veysi'yi yaralayan yine sanık Celal'dir, bizim taraftan babamdan başka ateş eden olmadı, beyanım budur, şikayetçiyim, davaya katılmak istiyorum dedi. Yüzüncü Savcılığındaki beyanı okundu, aykırılık sebebiyle soruldu, o zamanlar ben şoktaydım, şimdiki beyanım doğrudur dedi. Tanık Ramazan Alp salona alındı, tanık Ramazan Alp Şevketoğlu bin dokuz yüz yetmiş üç'de yumuşak G L U halen Başak Mahallesi otuz altı sokak numara on adresinde oturur, sanıkları tanımaz, sanıklardan Celal'i olay sebebiyle tanır, engel hali yok, yemini yaptırıldı, soruldu, ben bu konuda poliste ifade verdim, okunsun dedi, kendisine poliste vermiş olduğu bir Kasım iki bin altı tarihli beyanı okundu, doğrudur, silahlı çatışmayı görmedim, sadece barışın sağlanması için sabahki görüşmelerden haberdarım, ayrıca sabahki arabayla su sıçratma meselesini de biliyorum, B minibüs şoförüyüm, olay yerine vardığımda sanık Celal müşteki Nazmiye ve Maktul Musa ile birlikte karşı karşıya duruyorlardı, birbirlerine ne söylediklerini duymadım, yüksek sesle konuşuyorlardı, minibüsümü durdurup ikisini ayırdım, sanık Celal'in Musa'nın yakasını tuttuğunu görmedim dedi. Tanık İrfan Bilişik duruşma salonuna alındı, tanık İrfan B I L I Ş I K, Cumalioğlu bin dokuz yüz elli'de yumuşak G L U halen Levent Mahallesi bin yedi yüz elli yedi sokak numara kırk altıda oturur, sanıklardan Celal'i tanımaz, Hasan ve Veysi'yi tanır, olay sebebiyle tanır, engel hali yok, yemini yaptırıldı, soruldu, ben olay sırasında kahvedeydim, silah sesleri üzerine olay yerine doğru geldim, geldiğimde Hasan ile Veysi'yi silah sıkıyordu, karşı taraftan da şu an huzurda ismini Celal olduğunu öğrendiğim sanık silah sıkıyordu, diğer silah sıkanları tanımıyordum, ancak bizim mahallemizden olan ve ölen Musa ve Ömer'de de silah vardı, Celal'in tarafında da altı ila yedi kişi vardı, beyanım budur dedi. Yüzüncü savcısında vermiş olduğu beyanı okundu, çelişki sebebiyle soruldu, Ömer'de de silah vardı dedi, çelişki giderilemedi dedi, sanık Celal müdafinin talebi üzerine tanıktan Celal'in çatışma içerisindeki konumunun ne olduğu hususu soruldu, karşılıklı sıkıyorlardı dedi, ayrıntı vermedi, tanıklardan Cuma Bayram duruşma salonuna alındı, tanık Cuma Bayram, Mustafa Oğlu bin dokuz yüz elli bir D yumuşak G L U halen on dokuz Mayıs Mahallesi bin elli yedi sokak ev numara, onda oturur, sanıklardan Celal'i tanır diğerlerini tanımaz, engel hali yok, yemini yaptırıldı, soruldu, ben Musa'nın evine Sefer ve Celal ile kardeşi İbrahim ile beraber girdim, oturduk, oturduğumuz yerde Musa vardı, Musa'nın dışında başka kişileri tanımadığım için orada bulunan kişilerin isimlerini bilmiyorum. Çay içilmesi sırasında dışarıdan bir bayan müdahale etti, ben, buraya özür dilemeye gelmişim, sen bir karışma, dedim, bu sırada herkes ayağa kalktı, ben yapmayın filan dedim, sırtım dönüktü, silahı ilk çekenin kim olduğunu ve kimin ateş ettiğini görmedim, sadece İbrahim ile Musa kucak kucağa girmişti ve her ikisinde silah vardı, başka kimse de silah görmedim dedi. Sanık Hasan söz alarak tanıktan Musa'nın ellerini havaya kaldırıp durun deyip demediği hususu soruldun dedi. Tanık doğrudur, ben de Musa'ya kirvem bir şey çıkmasın dedim, önce eli ben kaldırdım, Musa'nın elini kaldırıp ateş etmeyin dediğini görmedim, gördüğümde İbrahim ile kapışmışlardı dedi. Polis merkezinde vermiş olduğu beyanı okundu, aykırılık sebebiyle soruldu, İbrahim'in silah elindeydi, üç defa üzerimize gelmeyin diye tekrarladığını duydum dedi. Yüzüncü savcılığındaki beyanı okundu, aykırılık sebebiyle soruldu, benim şimdiki beyanım doğrudur, ben başka yer ile ilgileniyordum, kimin eline kimin vurduğunu görmedim, İbrahim ve Musa'nın elinde tabanca gördüm ama hangi ellerindeydi bilemiyorum, ikisi birbirinin üzerine yürüyüp kucaklaştılar dedi. Müşteki vekillerinden ayrı ayrı soruldu, müşteki Nazmiye ve Emel Vekili Avukat Remzi Ersoy ile Avukat Bininci İkbal Şakiroğlu'ndan soruldu, Cuma ve Ramazan ve İrfan doğruyu söylememektedir, baskı altındadırlar beyanlarını kabul etmiyoruz, şikayetçiyiz, davaya sanık Celal aleyhine katılmamıza karar verilsin dedi. Sanık Veysi müdafi avukat Mehmet Güler'den soruldu, müvekkilimin savunmasına katılıyoruz, tanık beyanların aleyhe hususlarını kabul etmiyoruz, müvekkilim olayın mağdurudur, yaralanmıştır, tedavisinin yapılması gerekir, bu sebeple tahliyesini talep ediyoruz dedi.
Sanık Celal Müdafi Avukat Hayri Haköver, den soruldu, müvekkilim savunmasına iştirak ediyoruz, bizim de sanıklar Veysi ve Hasan'a karşı katılma talebimiz vardır, müşteki tarafın katılma talebini mahkemenin takdirine bırakıyoruz, olayın asıl tanıklarından Sefer dinlenmemiştir, Hasan'ın yedi ila sekiz el ateş etmesi dikkate alındığında bizce eylemi öldürmeye teşebbüs niteliğindedir, tanık İrfan da temin edilmiş bir tanıktır, çelişkili beyanları vardır, diğer tanıkların da aleyhimize beyanlarını kabul etmiyoruz, iddia makamı tanık beyanlarına diyeceğimiz yoktur, eksik hususların ikmali talep olunur, mevcut delil durumuna göre sanıkların tutukluluk halinin devamına karar verilmesi talep olunur, katılma taleplerinin de kabulü mütalaa olunur dedi. G, G, istem gibi, bir müştekiler Nazmiye ve Emel'in suçtan zarar görme ihtimallerine binaen sanık Celal aleyhine duruşmalara katılan vekilleri avukat X ile avukat birinci X'un katılan vekili olarak kabullerine, iki müşteki sanık Celal kardeşinin ölümü ve kendisinin yaralanması dolayısıyla suçtan zarar görmüş olduğundan sanıklar Veysi ve Hasan yönünden duruşmalara katılan avukat X'in de katılan vekili olarak kabulüne, üç tanıklar Sefer İpke ve Ayhan Bener'in zorla getirilmelerine, dört sanıkların üzerlerine atılı suçun niteliği, tutuklama nedenleri nazara alınarak, tahliye taleplerinin reddi ile tutuk hallerinin devamına, duruşmada hazır bulundurulmaları için yüzüncü savcılığına yazılmasına, beş sanıkların tutukluluk hallerinin yedi Eylül iki bin yedi günü saat onda incelenmesine, altı bu nedenlerle kovuşturmanın iki Ekim iki bin yedi günü saat dokuz elli beşe bırakılmasına oy birliği ile karar verildi. dokuz Ağustos iki bin yedi. Başkan otuz üç bin dört yüz altmış bir. Üye yirmi dokuz bin iki yüz elli dokuz. Üye otuz iki bin yüz elli bir. Katip yüz dört bin beş yüz altmış. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.